SIMOTION Scout'un bize sunmuş olduğu Device Trace özelliğini kullanarak grafiksel olarak pozisyon bilgisini inceleyeceğiz. Vakit kaybetmeden başlayabiliriz. Şimdi bir önceki videoda buradaki position axis'ı relative 1000 olarak ayarlamıştık. Buradan relative'i absolute'e çevirelim ve yine 1000 milimetreye gitmesini isteyelim. Ardından buradaki komutu kopyalayabiliriz ve buradaki işlem bittikten sonra, yani 1000'e ulaştıktan sonra 500'e geri dönmesi için yine absolute olarak gerekli değerleri girelim. Tekrar 500'e döndükten sonra tekrar yine absolute olarak 750'ye gitmesini isteyelim. 3 ayrı durağa pozisyonlar completed olduğunda hiç ara vermeden ulaşacak şekilde programımızı tasarladık, yazdık. Şimdi programımızı yükleyeceğiz. Ardından da trace'i çalıştırıp istediğimiz konumlara gidip gitmediğini anlayacağız. Sistemi compile ediyorum. Evet, her şey yolunda görünüyor. Şimdi bu kısımdan Device Trace'i açalım. Şurayı silip tekrar nereden çağırdığımı bu değeri size göstermek istiyorum. Teknoloji Object'in altındaki Axis 1'den devam edip geçen videoda aktüel olarak izlediğim olduğumuz değişkeni seçiyoruz ve seçtikten sonra da burada Actual Position'ı işaretleyip sisteme ekliyoruz. Sisteme ekledikten sonra aşağıda default olarak time limited seçilidir. Onu recording endless trace olarak ayarlıyoruz. Ayarladıktan sonra kataloğumuza kaydedip cihaza yüklüyoruz. Evet. Şimdi trace'imizi çalıştırabiliriz. Trace'imizi açtık. Biz kapatana kadar manuel olarak bu trace güncellenmeye devam edecek. Aynı şekilde simülasyonumuzu stop'a aldık. Tekrar run'a alıyorum ve bir değişim olacak mı izliyorum. Evet. Trace alınmaya başlandı. Birazdan durduracağım ve beraber izleyeceğiz, inceleyeceğiz trace'i. Trace'imi durdurdum. Şimdi göreceğiniz üzere burası 0. Eksenimiz sıfırdan başlamış. 1000'e kadar gitmiş. 1000'den 500'e geri dönmüş. 500'den de tekrar 750'ye gitmiş. Yani istediğimiz sonuca ulaşmışız ve ulaşırken de tabii bu bir sanal eksen olduğu için yani hiçbir kayıp yok, hiçbir pik yok. Buradan lineer bir biçimde çok düzgün hareketlerin birbirlerine geçtiğini anlayabiliyoruz. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.